You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Biliyorsunuz ki bilgisayarımız çöktüğü için arkadaşlar oyun, e, kayıtlı oyunlarımızın hepsi gitti. E, bu arada D L S falan gitmedi gençler. D L S Google hesabına bağlı. Sadece C S D, P E S vesaireler gitti gençler. O Soccer Manager, Moccer Manager hepsi, e, Stars Manager pardon. Stars neydi o? E, New Star Manager mi? New Star Manager galiba. Onların kayıtları gitti arkadaşlar. E, D L S duruyor. D L S takımımız Google hesabımıza bağlı için o duruyor arkadaşlar. E, biz ne yapmıştık? Daha önceden P E S'te Galatasaray kariyeri yapmıştık ama bir sezon sürmüştü ve e, çok saçma bir şekilde bitmişti. Tadı da dam-, damağımıza kalmıştı. Oyuncu kariyerimiz ne yazık ki e, bilgisayarımız çöktüğü için verilerimiz kayboldu arkadaşlar. Oyuncu kariyerimize tekrar başlamak istemedim. Belki ilerleyen zamanlarda olabilir. Ama şu an Galatasaray'ın full kadrosu, orijinal kadrosu var. Güncel kadrosu var arkadaşlar. O yüzden bu güncel kadrolarla, bu arada Fenerbahçe'nin vesaire de hepsinin kadroları güncel arkadaşlar. Ben Galatasaraylı olduğum için, e, Galatasaray kariyeri başlatmak istiyorum. Bazı arkadaşlarımız ikincilikten takımlar seç demişler. İkinci takımları yok. E, o yüzden Galatasaray'la başlayacağız. Halil Dervişoğlu, Mustafa Muhammed'li takımlarla, oyuncularımızla, yeni güncel kadromuzda, e, Galatasaray kariyerimizi başlatacağız. Şöyle durum var. Tabii mesela Gedson Fernandes şu an bizde değil diye biliyorum. E, ama hala bu, burada Gedson Fernandes duruyor. Şu bu arada Arakil bana benziyor. Bu adamı seçeceğim. Evet. Menajerin adı, hemen hızlıca buraları geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an yaklaşıyoruz. Bu, e, adamı seçtim. Birazcık bana benziyor diye, andırıyor diye arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki Gerrard çok andırmıyor bizi. Kaptan Muslera ve bu kara olan kim? Um, Mustafa Muhammed değil. Mustafa Muhammed'i benzetmişlerdi. Sekidika mı lan yoksa o? Falcao Reis burada. Falcao Reis bizi bekliyor. Falcao Reis'le bir hoşbeş yapıyoruz. Ne yapıyorsun sen, hastanede kaç gün yattın? Yatmaya devam edecek misin? Acıbadem'de işler nasıl gidiyor falan. Mesela muhabbeti yaptık. Gedson Fernandes bu arada koridor bize karşılaştı. Selamünaleyküm hocam, bu sene ben yokum, hadi eyvallah dedi ve hocayı mal gibi ortada bırakarak ilerliyor. Ben de ona diyorum ki senden daha iyisini bulacağım. Senden daha iyi bir orta saha getireceğim diyorum takıma. Evet. Şu an konuşmalar devam. Bunları atlamak istemedim arkadaşlar. Let's go. Sezon hedefleri tabii ki de yani bu sorulmaz. Lig kazanmayı hedeflemeliyiz. Tabii ki de katılıyorum. Tabii ki de katılıyorum. Buraları biliyorsunuz. Buraları hafiften atlatalım ve basın toplantısına geçelim yavaştan. Bir basın toplantısı düzenleyelim. Evet, basın toplantısına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Galatasaray'ın yeni menajeri, şampiyonluğu kazanacağız diyeceğim. Ee, çok iddialı bir giriş yapacağım arkadaşlar. O yüzden hiç sıkıntı yok. Nasıl bir futbol? Tabii ki de iyi bir gösteri yapmak istiyorum diyeceğim. Centilmence arasında yani, anladın mı? İyi bir gösteri demek.
Analig'e hoş geldiniz demiş. Bu bir evet, onları onları biliyoruz. Tamer menajer olarak göreve alındı. Let's go, seriden ilerleyelim ve takımımıza bakalım. Takımımızda kimler var? En çok merak edilenlerden bir tanesi Mustafa Muhammed benzemiş mi? Değil mi? Şimdi ilk Galatasaray kariyerimizde arkadaşlar kötüydü. Yani ee, güncel kadrolar yoktu. Şu an güncel kadrolarımız elimizde. O yüzden bence hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. Bu kariyerimiz, bu ana ligimiz daha güzel olacaktır. Şimdi zayıf nokta desekinden bana topçular bulmuşlar. Ben kendim e, oyuncular getirteceğim için oraya hiç bakmıyorum arkadaşlar. Yetenek ağacına ve altyapıdan belki bir ihtimal oyuncu çıkartırım. Vallahi o saçma sapan oyuncuları çıkartmak istemiyorum. Yalan değil. Evet, yetenek ağacını bir geç. Şimdi takım yönetimi. Yanlış yere mi girdim? Bir dakika. Lan nereye giriyoruz ya? Genç takım. Şimdi genç takımda yine aynı oyuncular varsa bu sefer çıkartmak istemiyorum o adamları. Farklı oyuncular olsun. Bak yine aynı oyuncular var ya. Ben sevmiyorum ya. Buradaki Winner Winner. Ee, hiç değişmiyor bu isimler. Harrington'ı biliyorsunuz. Harrington'ı falan biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden altyapıdan oyuncu çıkartmayacağım. Belki önümüzdeki sezon. Yani bunların bu şekilde gelmesi hoş değil. P E S buna bir ayar çekmesi lazım. Hangi takım alırsanız alın aynı oyuncular geliyor altyapılardan. Bu çok güzel değil bence. Hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Ee, P E S'in bence eksik yanlarından bir tanesi de bu. Ee, takım bilgisi. Kadro listesi. Gel bakayım be. Şimdi Muslera, Donk eyvallah. Marco Teixeira, Yedlin. Yedlin de burada. Yedlin Reis. Saracchi, Taylan Antalyalı, Emre Akbaba, Arda Turan, Babel Reis, Gedson Fer... Oha Babel. Aynısı olmamış mı? Gedson Fernandes. Gördüğünüz gibi Halil Dervişoğlu. Aa, hiç de benzememiş. O Koçuk büyük ihtimal o şey de benzemiyor. Mustafa Muhammed'de. Luyindama, Ömer Aptal Aldavlevai, Ömer benziyor. Ömer benzemiş. Etebo Reis. Etebo falan kalmadı ya. Kaldı mı? Bizi duruyor mu arkadaşlar onlar? Emre Kılınç. Emre Kılınç aynısı olmuş. Ömer Bayram. Feghouli burada. Feghouli birazcık ağız yüz kaymış ama olsun. Kerem Aktürkoğlu, Radamel Falcao, Oğulcan Çağlayan, Mustafa Muhammed biraz benzemiş, andırmış, güzel yapmışlar. Mustafa Muhammed. Dur şöyle kendimi şuraya alayım. Daha da rahat, daha da güzel görün gençler şöyle. Mustafa Muhammed benzemiş. Fatih Öztürk. Geç, bunlar geçtik. Ozan For yavrum benim hala buralarda reis. Martin Lines. King of the North. Başka kimler var? Onyekuru, Onyekuru artık yok bunlarda. Gerçekçi yapacağız artık arkadaşlar. O yüzden Onyekuru falan olmayacak, bilginiz olsun. Ee, şimdi hazırlık maçını falan yapabilirim belki ama taraftar ne istiyorsa, transfer ne istiyorsanız onu alacağım, bilginiz olsun gençler. Evet arkadaşlar, bu arada ee, tabii ki de Feghouli e, Cezayir milli takıma seçildi. Ve Babel'e teklif geldi. Babel'e gelen teklif biraz sevindirici ama Babel'e oynatabiliriz. Babel hala kadromuzda var. Orijinal Galatasaray'ın kadrosunda var. Ryan teklif gelmiş. E, Randonk, Donk, Randonk, Ryan oynar mı bilmiyorum.
Şimdilik Ryan Donk Reis'imi tutmaya çalışacağım. Göndermiyorum Ryan Donk'u. Babel. Babel'e gelen teklif altı yüz yirmi üç bin Vasco da Gama'dan gelmiş gençler. Ryan Babel bence bu fiyata gitmez diye düşünüyorum. O yüzden Babel'i göndermeyeceğim. Görüşmeleri sonlandır diyoruz. Şener Özbayraklı'yı hemen gönderelim. Düşünmüyoruz kulüpte. Ne kadar verirlerse versinler. Oynatmayacağım Şener arkadaşlar. on sekiz milyonluk bir kadro değerimiz var. Pardon, maaş bütçemiz var. Fatih Öztürk'e gelmiş. Kalecimiz Fatih'e gelmiş. Fatih'i de gönderelim. Ve Mustafa Muhammed şu an bizde kiralık oynuyor olması lazım. beş buçuk milyon euro değeri var. E, pazar değeri var. Sözleşmesi gördüğünüz gibi arkadaşlar iki bin yirmi dört yılı itibariyle bitiliyor. iki senelik, e, iki artı bir kiralık gelmiş sanırım bize. Ya da e, oyun durumuna bakayım şöyle bir. Teklif ede şimdilik maaşı. Yani kiralık ya da ekstra bizim oyuncumuz olduğu yazmıyor şu an benim görebildiğim. Mısır fırsatçı golcü, genç cevher seviye üç takım rolü varmış. E, Muhammed'in ayak çalımı ve dönüş, kafa, uzun mesafe füzesi, uzun. Oo, aslında çok da güzel özellikleri var. Muhammed eğer kiralıksa Muhammed'i kendimiz alabiliriz. Diagne gidecek. Diagne oynamayacak arkadaşlar. O yüzden Diagne bizde kalmayacak. E, bilginiz olsun. İsmail Çipe, Jimmy Durmaz, Sekitika, bunları kadroda düşünmüyoruz. Dediğim gibi kadronun transferleri de geçen olduğu gibi yine size bırakıyorum. Yine sizin yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Yorumlarda mutlaka belirtmenizi istiyorum. Abi şunu takıma getirelim, abi bunu takıma getirelim diye. Bilginiz olsun. Şu an Galatasaray'ın aldığı, orijinal üç tane aldığı takım transferleri de, gerçek hayatta yaptığı transferleri de yapabilirim. İstediğiniz gibi. Yazın yeter ki. Evet. Anam atladık ama olsun. Güzel. Neyse geç. Süper Lig yolculuğu başlıyor diyor. Antalyaspor'la ilk maçımızı yapacağız. Takım yönetimi diyelim bir. Görüşmeler, kime teklif var yine? Yine kime teklif? Herkese teklif geliyor. Arda Turan. Arda Turan'ı kulüpte düşünmüyoruz. Bordo beş yüz on bir milyon istemiş ama Arda şu an kulüpte olduğu için şimdilik Arda'ya bakın elde tutuyorum. Sizler için Arda bizim için önemli, kıymetli bir oyuncu biliyorsunuz arkadaşlar. Galatasaray sevenler için Arda'nın değeri vardır bizde. O yüzden Arda'yı şu an göndermeyeceğim. Ee, takım yönetimi diyelim. Oyun planına geçelim hemen. Seriden bir oyun planı yapalım. Halil Dervişoğlu bu arada tek forvet olarak gözüküyor. Halil'le başlayabiliriz ama ben Mustafa Muhammed'i çok çok oynatmak istiyorum. Mustafa Muhammed'le başlamak istiyorum arkadaşlar. Halil Dervişoğlu'nu da sonradan belki çıkar oynatırız. Bilemezsin, bilemezsin. Arda Turan. Arda Turan formayı Emre Kılınç'a veriyorsun. Gedson oynayacak. Emre Akbaba formayı hemen Etebo'ya veriyorsun mu? Versin mi? Vermesin. Emre Akbaba'yla başlayalım. Babel sol kanat, Emre Akbaba sağ kanat, Mustafa Muhammed tek forvet, Taylan Antalyalı, Ryan Donk, Yedlin ve Saracchi ilk on birimizle çıkıyoruz arkadaşlar. Söylediğim gibi Galatasaray'ın bu sene yaptığı transferleri yapacağım ve eski Galatasaray'la Podolski'ye karşı oynayacağız. Savaş vereceğiz. Antalyaspor karşısında oynayacağız. Let's go diyelim ve ilk maçımızı yapalım. Evet.
Antalyaspor zor bir rakip demiş de vesaire vesaire. Hocam çok da zor değil bizim için, Galatasaray için. Evet, her rakip zor ama biz artık şampiyonluk hedefliyoruz ve ilk lig maçımız. Hoca bu arada bana benzemiyor mu ya? Biraz benzetmişiz sanki ya. Benzemedim tabii ki de, kendi olmuş. Kendi vardı biliyorsunuz. İnşallah maçtan galibiyetle ayrılırız. Formaları görelim bir. Formalar güzel. Mustafa Muhammed ekranlardaydı. İlk lig maçımız Süper Lig iki bin yirmi iki sezonu başlamadan biz başladık ana lige. Ee, inşallah güzel bir kariyer bizleri bekliyor olur. Ee, geçenki kariyer gibi kötü hüsranla sonuçlanmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz şampiyon yaptığım takımdan kovuldum. Let's go.
Galatasaray stand at the dawn of yet another league campaign.
Galatasaray. Hocam neyi gösteriyor bu bize?
The overwhelming question being, of course, how ready are they?
Bu ne ya? Bu ne? Kamera ayarları. Hocam yapmayın ya, stadyum değil.
It's a great time to be a fan. Smiles are beaming, expectations are up.
Taraftar görünümü değil. Kuş bakışı, sağ kenarı geniş.
They've been deprived of the game during the off-season.
Dinamik genişte oynayacağız arkadaşlar.
It feels like an eternity. New hopes, new faces, but the same old game.
Let's go. Başladık. Mustafa Ahmet verdi. Emre Akbaba. O nasıl paslaşmalar?
That match day feeling is well and truly back.
Yapmayın kardeşlerim. Budaklar değil. Yedlin. Emre Kılıç'ın koşusunu gördü ama kademede dikkatliler.
This must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world.
Bu arada en iyi oyuncu değil.
It does have a very special feel to it.
Efsanevi de oynuyoruz artık arkadaşlar. PES'i bilginiz olsun. Öyle artık geçti yani. Online online maçlar atıyorsak biraz saçma sapan en iyi oyuncu oynamayacaksın.
So everybody starts from nothing.
Süper yıldız.
Last season is in the past.
Neyse o işte. En son.
We are all equals.
Kökledik yani arkadaşlar. Luyindama geldi. Tertemiz aldı ama hoca bedava fol.
Antalyaspor have a free kick.
Hiç yakışmadı hocam. Hiçbir şey yoktu. Tertemiz müdahaleydi ama Yedin biraz yavaş kaldı orada. Dakikalar daha üç Antalyaspor. İndirdi onu kardeşim Babel. Güzel Mustafa Muhammed. Pas ver bebeğim. Helal olsun. Emre Kılıç.
Well, there's always this great sense of excitement when there's a new boss at the club.
Emre Kılıç.
The pre-match press conference was terrific.
Emre Kılıç yapma.
First time we really had the chance to, to hear what he has to say about his ambition.
Bu paslar, bu pas hatalarını çok ararız. Mustafa Muhammed sol kanat açabiliriz mi?
Yeah, we're getting a real buzz, aren't we?
Emre'cim, Babel, Babel'den bindirme mi?
I, I think he certainly managed to come across as someone who is very ambitious.
Soldan bir bindirme geldi. Saracı'dan Saracı'yı ortabilir bize ha.
I thought he, he put his points across.
Saracı iyi ortaladı. Mustafa Muhammed. Aman ya Rabbi kaleci.
That has certainly tested the keeper.
Mustafa'nın kafa vuruşları çok iyi biliyorsunuz.
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Burada da çok güzel bir kafa şutu ama kaleci Boffin gerçekten köşeden alıyor topu. Yok, üzerine gelmiş. Güzel. İlk tehlikeli atak bizim. Ges. Hocam bu niye? Şimdi format dedi arkadaşlar. Her şeyi gösteriyor. PES'te sıfırdan yüklediğimiz için. Hop, gol mü geldi ama kötü şut.
In for a header!
Boffin kalede dikkatli.
Decent attempt, but not quite good enough.
Uh, good play all round.
Kısa yaptırmayalım Mustafa'cığım.
He was well hustled and, and still got a shot away.
Evet, evet. Ryan Dog. İkili mücadele Podolski ile güzel. Taylan Antalyalı.
Galatasaray have it back and they can go again.
Hızlı çıkıyoruz galiba Babel'le. Babel indirdi Mustafa'ya.
Babel.
Mustafa. Çok iyi pas. Bir daha Mustik. Geçmedi Musti'ye.
Antalyaspor have
Made it clear what they're trying to do for me, Peter.
What are they trying to do?
İndirdim.
Well, I think they're making the pitch as big as possible to work both flanks into, into better supply routes.
Ryan Dog. Harikasın oğlum. Emre Akbaba'dan riskli hareketler. Gedson Fernandes şimdi. Sol kanadı açalım bu oyunu. Evet güzel.
Babel.
Bubble'dan tekrar Big Bubble'a. Evet iyi orta gelir mi Bubble?
Babel is onto it and can take it up.
Ver Saracı'yı orta yapsın. Sen yapamazsın. O ne lan öyle? Emre Akbaba sert vurur ama Emre ne yaptık kral? Prese devam, prese devam. Bırakmayalım hocam orada. Bırakmayalım. Çıkartmayalım hocam. Bu arada maçın süresi çok uzun.
You have just joined us, well, we've missed no goals.
Ellememişim galiba ya maçın süresini. Onu kesebiliriz. Marco mı?
Great strength, too strong for his opponent.
Yedlin geldi, aldı. Mustafa göster koşusunu. Mustafa Muhammed.
Kicirshov can hoist it clear.
Kaçmadı. Kaçmadı. Bırakmadılar. Kademede dikkatliler.
And it's Podolski.
Podolski ikiye birde.
Uh, more than happy to take the muscular approach.
Anam. Şu sol kanadı açabilir. Hocam ne yapıyorsun? Kral ona, o nasıl pastı öyle? Prese devam. Çok iyi. Tutalım o topu.
Podolski plays it out to the wing.
Oy bu kötü oldu. Bu kötü olabilir. Sinik. Ters bir şut ama olmadı. Emre Kılınç boşta. Emre indirdin. Devam et Taylan'la. Taylo devam Taylo.
Good idea, just poorly executed.
Taylo yapma Taylo. Şimdi Emre çıkalım. Bubble.
Babel.
Bubble diyor lan. Bubble iyi vurur. Önünü açmayın. Bubble iyi vurur. Bubble giriyor. Bubble. Ulan niye vuramadı bu?
A reprieve, albeit perhaps momentary.
Ah ben olacaktım şimdi. Oyuncu kariyerindeki Tamer olacaktım. Of.
And they've got it back as soon as they gave it away. Babel.
Bubble abi. Gerçekten de böyle ha.
And here's the chance to counter.
Hocam hiçbir şey yapmadım. O bana foul yaptı gibi. Hoca da vermiyor. Hocam öldük. Devam dedi hoca. Hiçbir şey yok dedi. Kalk ağlama diyor Cüneyt Çakır.
Gets it back.
Geldik. Gedson alıyor.
That's great strength on the ball.
Emre Kılınç kaptırıyor. Gedson alıyor.
Oh, well played, he saw that coming.
Emre Kılınç kaptırıyor. Şurada çok güzel bir koşu görüyorum ben.
Donk drives it forward.
Mustafa bak. Külahları değişeceğiz ha. Bindirme geldi güzel. Yedlin iyi orta yapar mısın?
Buccaneering run from the defender.
Korner o da olur. O da olur kral.
Just deflected over the goal line for a corner.
Kral olur, sıkıntı yok. Gol çok gecikti. Gol çok gecikti, bomboş.
Cleared away.
Abi nasıl kontroller bunlar peki? Bize yakışan kontroller olmadığı kesin. Podolski kaçırırsa oraya çok sıkıntı yaşayabilirim. Bas presi yap. Taylan geldi söktü.
Nuri Sahin
Nuri Şahin'i Podolski ile Antalya top yapmaya çalışıyor ama Domp.
tries to get it forward quickly. Donk does well there. Alert.
Soldan devam ki.
Hoists it forward.
Bubble. Bubble ortaya. Güzel. Talyo. İyi pas bunlar. Kaçıyor.
If anyone is going to break the deadlock, now would be a good time.
Hop. Emre kaçtın. Oğlum elini açıyorsun, kaçsana.
Mustafa, Mustafa, Mustafa Muhammed.
Oh, Galatasaray!
La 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 la. Daha ayağına gelirken gol olacağını anladık ve tezahürata başladık ve Mustafa Muhammed'le bir sıfır öndeyiz arkadaşlar.
Galatasaray have the lead! It is a good finish. The odds were against him.
Gördüğünüz gibi Baki Mercimek.
Little matter.
Oh, this fella's as skillful as real way bringing himself to score.
<laughs> Baki Mercimek hatırlayan var mı? Baki Mercimek.
I mean, defence, it was a case of do you got him or you don't.
Gedson Fernandes, Emre Akbaba ve Mustafa Muhammed işi bitirdi.
Brilliant.
Çok güzel paslaştık. Yedlin harika görüyor. Emre Kılınç bıraktı ve Mustafa tek dokunuş. Tek dokunuş. Bofin'i hiç beklemediği anda golü yedi arkadaşlar. Bofin'in yapacak hiçbir şey yok. Gerçekten burada yapacak şu dokunuşa çok şey varmış aslında ama hiçbir şey yapamamış. Evet, okey, let's go. bir sıfır öndeyiz. Dakikalar otuz dokuz Antalya karşısında lige güzel
A one nil lead established.
And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
başlıyoruz. İnşallah tabii daha çok erken konuşmak için. Maç doksan dakika derken bir hata geldi. Mustik devam etsene Mustafa, kaçsana lan. Kaçmadı ya la. Çok iyi paslaştık.
Out to the left it goes.
Bubble.
A chance!
Bubble giriyor. Bubble ortaladı. Mustafa Muhammed iki.
He scores!
Hatayı affetmiyoruz.
And already they're looking to run away with it.
Kral. İşte bu kadar. Bubble.
What a super header, dispatched beautifully.
Gedson. Çok soğukkanlı hareketler.
Well, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved.
Harika paslaşmışız yine.
He gave it everything he had.
Bubble yalnız çok güzel bir çevirdi ortayı da. Mustafa da attı. Şurada Gedson Fernandes'in soğukkanlılığına on üzerinden yirmi altı veriyorum arkadaşlar. Gerçekten harikaydı. Bubble'ın ortası zaten kafaya. Mustafa sadece dokunmak kalıyor Mustafa'ya. iki sıfır bir anda dakika kırk iki, iki sıfır.
Things starting to look very comfortable.
Let's go diyelim.
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming.
Aman. Aman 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 aman. Aman. Hayır hayır geri atmadım.
Donk.
Donk baba, donk baba. Oğlum nasıl paslaşıyorsunuz? İyi paslaşıyorsunuz.
Out to the right.
Gedson oğlum sal.
He's got options out wide.
Sal buraya. Ulan oğlum bir salsana bir. Yedlin.
Up for a header!
Oha ya abartma Mustafa ya. Bir rovanşa da atman yok muydu Mustik oradan?
Oh, just needed a better contact.
İlk yarı iki sıfır öndeyiz.
The referee brings the first half to a close.
Kral Mustafa Muhammed'in golleriyle daha Antalya'yı kaleye getirmedik.
What do you think of the first half?
Galatasaray are two up and everything is shaping nicely.
Güzel bizim için arkadaşlar. İyi başlangıç olacak seride.
The only criticism could have been three.
Kariyere, ana lige iyi başlangıç olacak inşallah. Böyle devam eder.
Galatasaray ahead two nil, and they are looking good.
Nazar değdirmeyelim. Nazar.
So we're just settling back into this second. Podolski!
Hayır.
And another time!
Allah be, boş kale atamadı ya la.
Oh, the keeper's done ever so well.
O değil de bu nasıl bir şut Podolski?
Well, that was high-class goalkeeping down to back up his, his high-class wage.
İnsan insana böyle vurmaz yalnız kral. Ben sana söyleyeyim net. Getso.
Akbaba.
Abi çok kötü paslaşıyorum şu an.
And it's played forward.
Çok kötü paslaşıyorum. Donk'tan risk, riskli hareketler.
And that's the end of that. It all started well enough.
Risk. Emoş yapma Emoş.
Brushed off the ball there.
Hocam fol var. Hocam.
Now the counter.
Lan.
He's on it. Shot at goal!
Oğlum adamdan niye topu al... Adam adama niye basmıyor bunlar ya? Hızlı çık. Seri üç atalım.
Oh, no, that's not the ball he Wanted.
Aman özür dilerim arkadaşından. Taylan Antalyalı. Foul yok. Bubble gidiyor şu an. Bubble alamadık yine. Hızlı gidiyorlar. Evet al abi. Ver bakayım nereye gideceksin.
Foot in.
Evet güzel paslaşmalar.
Marcao Teixeira demonstrating fabulous determination.
Bubble. Güzel pas.
He just will not be beaten.
Mıstık. Ulan iki hareket yapalım dedik, yapamadık. Tamam alacağım alacağım. Aldım onu. Sıkıntı yok onda. Panik endişe yok.
And they've been caught out here.
Muslera, Muslera.
The goalkeeper's to claim.
Yap, yapma Muslera, sakin ol. Evet güzel hocam. Çok iyi çıkıyoruz bu arada. Hızlı çıkarsak gol gelir.
And helped play it on out wide.
Gol gelir. Emre Kılınç devam et kral, alırsın. Offside.
Shaheen has given away a free kick.
Yok foul var, bana foul var. Mustafa Muhammed iki golünü attı ve yerini kime bıraksın? Tabii ki de Falcao Reis'e bıraksın arkadaşlar. Dakikalar kaçı gösterdi bilmiyorum ama elli dokuz. elli dokuzuncu dakikada Mustafa Muhammed'i oyundan aldık. Fazla yorulmasın kralcığım.
Galatasaray are looking now to close out the game.
Bu arada size Tayland'a bir boru atmak istiyorum ama önüm kapalı. Emre'yle mi atsam boruyu? Ulan bir vurdurmuyorlar la. Taylan Antalyalı.
Belts one!
His reputation is better than what we've just seen.
Çok uzakmış. Bu arada şu yeni kola biraz alışmam lazım. Hala kolda böyle katkut kartkut sesler var. Yumuşamadı kol.
Needless to say, he was expecting a better ball than that.
O yüzden böyle kötü oynuyorum. Bilginiz olsun. Devam et Emre.
It's being played forward.
Tamam. Çok sakinsin Marco. Harikasın kral. Döndük oraya kral daha. Nasıl paslar bunlar?
Just needed to be better than that, and he knows it.
Bir şey yok hocam. He knows it. Biliyordu diyor. Nereye biliyordu? Oy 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 oy. Harika müdahale. Topu kaptırdılar ama Falcao kalabalık geliyorlar Falcao'ya.
And here's Falcao. Falcao plays it out to the wing.
Çok iyi paslaşıyoruz. Devam et oğlum.
And it's Yedlin.
İyi orta gelsin Falcao'ya.
It out wide now.
O da atsın. O da atsın. Kral da atsın.
Well read, he sorted that out. It tries a header!
Kral atamadı.
He's pulled off a fine save.
Kral atamıyor arkadaşlar. Kral atamıyor.
Falcao is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
Bu arada benim kameram çok mu büyük ya?
A lovely little footballing moment.
Böyle yapayım ben size ya. Beni izlemeyin değil mi? Maçı izleyin. Ne yapacaksınız? Aa hocam.
He's through, now is he in?
Nasıl müdahale? Şşş, anlarsın ya.
Determined running there, but cut out by the defence.
Nasıl müdahale?
Well, he was thinking about headlines, I'm sure, but he ought to focus more on, on breaking lines.
Ryan Donk elli milyon euro oldu mu? Gel bakayım, gel bakayım. Gel. Top yok size. İkinci yarı baskılı başladılar ama olsun.
It's a good foot in there.
Hiçbir şey yok hocam. Kaç da attırayım sana da kaçmıyorsun ki Falcao'cum. Kaçsana oğlum.
Well weighted.
Vay arkadaş. Adam kaçmayacağım diyor arkadaş. Ben ne yapayım şimdi? Biçtik onu. Ah be. Evet araya atacağı çok belli zaten.
Now it's Podolski.
Tersine gider misin?
He's got away.
Oğlum orta lan. Heh. Allah'tan hatalı attın.
Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and, and slipped into tunnel vision, because he had good options around him and he failed to get his head up.
Falcao çok kötüsün. Gerçekten. Emre devam et kral. Hop bindirmeyi gördük.
Look at the defender bombing forward. Up To meet it! He will be livid with himself.
Yoksa Falcao gidecek mi? Gedson Fernandes yerine Arda Turan'a bırakıyor. Dakikalar yetmiş altı. Attım bu sefer dakikayı.
A couple of changes here from both sides, in fact.
yetmiş dokuzmuş. Gedson da oyundan alındı. Fatih Hoca çıkartıyor. Tabii ki ben çıkarttım. Ne Fatih Hocası lan? Benim. Artık ben yönetiyorum. Galatasaray bende.
And that's a throw-in.
Taş bizim. Bir oyuncu değişikliği yapmak istiyoruz ama hocam bir tane daha yok mu? Arda iyi pas atar aslında ama Arda da unutmuş pas atmayı.
Turan plays it forward.
Falcao devam et oğlum. iki sıfır attığımız iyi oldu ya gençler. Bu arada bu ilk maça özel böyle hepsini gösterdim size. Bundan sonra kesik kesik gideceğiz.
Now it's Podolski.
Biliyorsunuz zaten olayı. Nasıl yaptığımı. Yapmayın oğlum ya. Oğlum yapmayın son dakika.
It's a fabulous position. Podolski.
Hocam hayır ya. Penaltı.
Referee has seen that as a dive.
Oo, kendini mi attı? Ben dokunmadım mı?
Well, that's just very cynical. For him to think he could get away with it is, uh, is ugly on his part.
Oha! Bu nasıl bir kendini atmak? Görüyorsunuz değil mi? Ulan Podolski. Bizi yiyecek la.
Five minutes left on the clock. Oh, let down by a lack of accuracy. Little doubt that is a foul.
Topu hocam. Neyse. Fol verdi. Topaydı ama hoca fol verdi.
And he's going to have his name taken.
Sarı kart.
Well, what goes through a player's head at times like that is a mystery to me.
Pekala. Sıkıntı yok. Let's go diyoruz arkadaşlar. iki sıfır aldık. Mustafa Muhammed'in golleriyle fırtına gibi başladık lige. İnşallah devamı gelir.
Oh, he needed a better pass there.
Hayda.
Battles to win it back.
Devam et Falcao.
Good running with the ball. Can they build on it?
Falcao devam et. Bomboşsun. Kralsın, yaparsın sen. Kralsın.
Oh, well intercepted. Really alert to the danger.
Allah Allah.
Pinged forward. And is on the back foot.
Sekmesin hocam. Arkanda kaçtı adam. Offside. Hocam offside.
Nicely measured pass.
Offside. Eyvallah.
Podolski is flagged offside.
Offside'sın kral. Geç atlar pas. Yapacak bir şey yok. Ağlama. Ağlama. Kaptani Muslera'yı.
Time added on will be two minutes. Speculative strike.
Ne yapıyor lo? Oradan gol mü atacakmış bize? Hmm, anladım abi. Ve ilk maçımız Mustafa Muhammed'in golleriyle iki sıfır.
That is it. The referee has seen enough.
Antalya'yı kendi evimize mağlup ediyoruz.
Galatasaray to a winning start.
Lige bir güzel bir başlangıç yapıyoruz. Hazırlık maçı değilse Süper Lig maçı arkadaşlar.
Bodes well for what promises to be another exciting season.
Hazırlık maçı değil. Güzel oldu. Mustafa Muhammed de maçın yıldızı seçildi gençler.
Before today's game.
Ee, bundan sonraki süreç bizim için daha tatlı olur inşallah. Hızlıdan puan durumuna bakalım arkadaşlar. Göztepe üç puan, Fenerbahçe, İstanbul Başakşehir, Erzurumspor, Denizli, Galatasaray, Alanya, Konya ve Antep üçer puanı almışlar. İlk maçlarında galip gelmiş kardeşlerim. Şimdi e, benim her zaman seride yaptığım şu vardır arkadaşlar. İlk seriye başladığımda ilk bölüm kısa sürer. Niye sürer? Çünkü sizlerin görüşleri çok önemli olur benim için. O yüzden e, ilerledikçe transfer sezonu ilerliyor, günler ilerliyor ve transfer sezonu bitmek üzere olur. Ben transfer sezonu bitirmek istemiyorum. E, sizlerin, sizlerden istediğim adamlar var.
Kimlerin takımda olmasını istiyorsunuz? Benim üç tane kafamdaki adam, e, Galatasaray'ın aldığı adamlar. Onların dışında da almak istediğiniz adamlar varsa yorumlarda mutlaka belirtin ve like atmayı da Tamer abinize unutmayın. Şimdi erken gel gelen gol kazanma yetti demiş. İlerlemeyecektim ama neyse ilerlettik. Arkadaşlar Süper Lig maçımız var. Hatayspor oynayacağız. Dikkatli izleyin. Ondan sonra transfer e, durumları var. O yüzden bu maçta burada kalıyorum. İlk videomuz kısa olabilir. Kısa olmuş olabilir ama bundan sonraki videolar çok çok uzun ve çok çok bomba gibi gelecek. Bilginiz olsun ve Avrupa Şampiyonası. Oo, burada kim var? Rachid Ghezzal. Bu transfer Süper Lig mücadelesini etkileyen en büyük en büyük oyuncu transferi oldu. Vitor Tormena kalıcı transferle iki nokta dört karşında spor. Vitor Tormena mı? Oğlum Rachid Ghezzal lan bu. Arkadaş benzemiyor mu? Çok benziyor. Neyse. <laughs> Hatayspor'la oynayacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun, Hatayspor maçından sonra transfer sezonunda transferlerimizi yapacağız. Sizleri seviyorum. Video like atmayı unutmuyorsunuz da beraberimizde. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ve bu arada hayırlı olsun Galatasaray kariyerimiz.